Gel gel.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Neden burada olduğumuzu soracak olursanız Hamza gel. Çadırda 24 saat kalacağız.
24 ay
Burada uyuyacağız. <coughs> Şimdi birazdan eşyalarımızı falan buraya getireceğiz. Evet, çatışmalı bir kamp olacak. <coughs> Birazcık hastayım, özür dilerim. Umarım kazanırız.
çak ittireyim mi? Şimdi dışarı.
Çık gel çık.
Niye lan?
Bir 20 mi? Kaç dakikamız olsun eşyaları almak için? Kumanda nerede bu arada?
Bir dakika.
Kumanda nerede Hamziş? Kumanda nerede arkadaşlar? Bir dakika, üzgünüm.
Kumanda bilgisayar masasında.
Emin misin?
Evet. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 24 saat kalacağız.
Vallahi değiştirmiyorlardı.
24 saat de olmayabilir. Ya 21 saat ya 24 saat. 21 saat kalacağız he.
Ha? Aa doğru.
21 saat. Akşama kadar yani ne akşama kadar?
Uyku vaktimize kadar.
Ne uyku vaktine kadar ya?
Uyuyacağız ya bir de Hamza. Uyurken hiçbir şey anlamayacağız.
İşte uyuyacağız, sonra yarın videoyu yükleyeceğiz.
Hayır, uyumadan önce yükleyeceğim ben.
Yükleyeceğim mi?
Evet.
Videomuz sizler için birazcık uzun olabilir. Belki 30 dakika ne 30 oğlum? Çok uzun sürecek. Bence bu videoyu izleyin ama like de atın. Abone de olun. Yani zorlamıyoruz. İstediğiniz kadar. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Bize fark etmez. Yeter ki abone olun ve like atın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak <coughs> arkadaşlar 29 like.
Hamza çık hadi, boş konuşma.
Arkadaşlar 15 saat mi kaldı?
15 saat değil. Arkadaşlar biz eşyalarımızı alıp geliyoruz.
Nasıl çekeceğim?
Evet arkadaşlar biz geldik.
Biz geldik.
Ve eşyalarımızı aldık. Hadi bakalım Hamza. İlk sen göstersin ki az.
Benim aldığım ilk meyve suyu. Bir de çok sevdiğim Dino. En sevdiğim
Gofret.
gofret. En sevmediğim şey aslında.
Hamza pijamalarımı getirdim arkadaşlar. Rulo kart getirdim. Lokumlu bisküvi getirdim.
Ablam tabii ki onu yemeyecek. Bir de ama her getirdiğimizi yiyeceğiz.
Yo.
Bitireceğiz.
Yo, zorunlu değil Hamza.
Bir tane yiyeceğiz en az.
Hayır, sana ne? Arkadaşlar hile yapıyor.
Yapmıyorum ben onu. Mesela 3 tane 10 tane yiyeceğim.
Tabii sen de basit yani. Sen de az aldın.
Arkadaşlar ama bunu aslında ben almadım he.
Anlatmak zorunda değilsin Hamza her şeyi ama.
Ben bunu almadım he.
Önceden almıştı arkadaşlar.
Evet, o yüzden bunu saymıyorum ben. Almadım aslında bunu. Bu bozuldu. Olmuştur.
O kadar da değil.
Ben nasıl değil?
Ay meyve suyu. Bir adet meyve suyu.
Ben onu aldım. Ben kapıyı aldım. Kapı çok iyi ya. Ya babasını unutma.
Ve kumandayı ben kaptım.
O yüzden bittim ben. Bittim. Şimdi neler neler açacak. Gittik. Ortak şeyler aç be. Hadi be.
Senin benimle bağlantına bağlı.
Ha, peki.
Şunu azıcık daha yüksek takacağım.
Tamam arkadaşlar, bizi çadırın içinde görmeyecekler ki.
Ya içinde olacağız ya çadırın.
Onlar bizi tek dışarıdayken mi görecek?
Hamza bir içeri geçer misin?
Bir dahaki video o zaman çadır dairede bir gün. Ay dairede 2 saat. Burada 21 saat kalacağız. Yok ne 21 saati lan?
Arkadaşlar da lan dediği için çok üzgün. Sizden özür diliyor. Değil mi Hamza?
Özür dilerim.
Hamza yani arkadaşlar biliyorsunuz benim kanalımda bunların ne kadar yasak olduğunu. Ama işte anlayamıyor.
Allah'ım 21 saat olmasın be.
Hamza 24 saat zaten uyuyacağız ya bir de. Anlamayacağız bir şey.
21 saat değil 13 saat oluyor o zaman. Çünkü 13 saat sonra sabah olacak.
Hamza!
Hı.
Sus!
Biz şu an görüyor.
Beynimi yakma.
Şu an bizi arkadaşlar görüyor mu?
Ya Hamza dur.
İşte şu an beni göremezsiniz. Hangi? Ana! Allah'ım yarabbim. Ben örtünüyorum be. Yatıyorum be. Yattım bakın ya burada. Ay bakın bu cinayı görün.
Böyle şöyle. Hamza bir yapma. Hadi Hamza gel içeri.
Hadi giriyoruz. <laughs> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkaya görüyorsunuz, çıkaralım arayı. Bu çadırı tabii ki de biz yapmadık.
Midem sığması. Yani bir zahmet yap.
Ay biz bu güzel çadırı nasıl yapalım? Bunu tabii ki de annem yaptı.
Biz veletiz.
Ya bak. Hani kanalında velet gibi cümleler geçmiyordu?
Hamza biz veletiz, onlara velet demiyoruz. Mal başka, velet başka.
Mal mı dedin?
Ama anlatmak için söyledim. Arkadaşlar biliyor neyin ne alıp. Hamzacığım. <coughs> Velet dışarıdan başka birine söylendiği zaman kötüdür. Kendine söylediğin zaman neden kötü olsun? Değil mi arkadaşlar?
Haydi boş konuşmayalım. Her zamanki gibi geçiyor.
Hey!
Şak niye olmadı? Şak yine olmadı. Şak niye olmuyor ya bu? Şak yine olmadı Allah'ım yarabbim.
Hamzacığım. Sizin jeton köşeli mi acaba?
Şaka şaka lan. Niye olsun ki? Bak böyle yapıyorlar size böyle. Bak çekiyorlar videoyu, donduruyorlar sonra. Bak şöyle yapıyorlar, donduruyorlar sonra şeylere geçiyorlar.
Yemin et. Yemin et Hamza hiç bilmiyor.
Lan ben sana mı söylüyorum?
Hamza herkes biliyor yani. Ya bunun beyni.
Ya kafayı mı yedin sen?
Evet. Dap, dap.
Neyliydi kafa?
Çikolata aramalı. Oy.
Çikolata aramada hangi fıstık kuru yemişler vardı?
Kuru yemiş yoktu.
Ne yapıyorsun? Hadi çadıra gir.
Ya Hamza hayır.
Niye?
Ama sen görünmezsin ya hani. Benim burada durmam zorundayım.
Arkadaşlar şu an ama telefonu belki şarjı biterse. Arkadaşlar bir şekilde uyuyacak şimdi.
Hamza yapma. Ya Hamza ya!
Ne vuruyor onlar?
Çok uğraşım ben ona. Gıcıksın sen ya. Niye vuruyorsun?
Bağırma. Video çekerken bağırma.
Sana ne? Benim kanalım. Bir daha vurmayacaksın ona.
Gel. Videoyu kapatıp bir daha çekek.
Hayır.
Niye?
Arkadaşlar ne dediğine bakın ya.
Videoyu en baştan çekek.
Hayır.
Niye?
Arkadaşlar zaten bu videoyu bekliyordu.
Nereden biliyorsun?
Çünkü bir kez çektik ya şu an. Hani. Olmaz Hamza, uğraşamam.
En baştan başlıyordum. Ama o zaman sen çadıra gir. Hani şey olmasın.
Ya Hamza bekle bir dakika, bir şey yapıyorum.
Ama kaybettin.
Hayır, kaybetmedim.
Dışarıdasın.
Dışarıda değilim bu arada Hamza.
Ay gir o zaman çadıra.
Bekle.
3, 2, 1, 0 kaybettim.
Hayır, kaybetmedim.
Ya şu kobrası içeriye sokmayın.
Sen soktun içeriye.
Yo, ben bunu attım gitsin.
Bak ne güzel yaptım. Sırayla dizili yaptım.
Haydi çadıra git, uyuyacağız birazdan.
Ya Hamza dur, annem de uyku saati demedi.
Dedi, uyku saati gelmiş. Birazdan yemekler, sonra biraz sohbetler, bilmeceler. Sonra da uyuruz.
Videoyu 10 dakikada izliyorsunuz arkadaşlar.
Harbi. O video. Belki arkadaşlar videonun part 2'si de gelebilir.
Hayır.
Niye? Belki o kadar yetmez.
Hayır Hamza.
Ama şarj.
Her şeyinde part 2'si de part 2'si de.
Ne yapayım, şarj az.
Hamza ben üstümü değiştireceğim, çekilsene.
Git dışarıda değiştir.
Çıkarsam eğlenirim.
Elenmez.
Eğlenirim.
Tamam arkadaşlar, seni görecek mi?
Görmeyecek.
Ay geç şurada değiştir.
Öyle değiştir.
Ya da videoyu kısadan dondurma şeyini yap.
Hayır. Hamza işte oraya geçeyim, sen önüne geç, beni gözüktürmeyeceksin zaten.
Böyle giriyorum o zaman.
Dikkatli ol, tamam mı? Arkadaşlarla da güzelce konuş.
Hayır lan, oraya geçme. Yastığıma oturma.
Ya ne yapayım?
Yastığıma oturma.
Hadi.
Arkadaşlar bilmece oynayalım mı? Hayır. Yorumlara yazın cevaplarını. Şimdi arkadaşlar size bir soru soracağım. Soru ama bilmece değil. Şimdi arkadaşlar biz bugün bir yere gittik, tamam mı? Orada annemler bizi bir yerde oynatmak istedi.
Tema park mı?
Oynuyorduk. Orada haydi biz gidiyoruz.
Tema park mı Hamza?
He. Orada şey güzel bir yer, geceleri güzel gözüküyor. Hem bir belki yarın şey olacakmış tema park.
Hayır Hamza.
Yılbaşı şey olacakmış.
Yarın olmaz lan, abartma. Ya da bir de abartıyor.
Kuruyorlarmış şimdi. Gördük biz babamla.
Tamam ama bir günde kurabilirler mi?
Kurarlar be.
Onun neleri var sen biliyor musun?
Şu an 2 saat.
Onun ekmesi var, biçmesi var, bulması var, getirmesi var.
Daha 5 saat önce başladılar. 5 saattir uğraşıyor adamlar.
Hamza. Orada mı kaldı benim pijamam?
Yok.
Dışarıda değil mi?
Evet.
İyi bak bak.
Vallahi yok.
İyi vallahi. Heh, buldum. Tamam gösterme beni. Şuraya doğru geçsene Hamza azıcık da.
Arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz sizlerle?
Bunu yanında tutsana. Şurada tut. Kalsın.
Benim. No.
Hadi gözükme ihtimalim olmasın diye.
Aynen aynen. Arkadaşlar. Az bir şey diyeceğim.
Efendim?
Kanala korkunç videolar gelebilir mi?
Bilmiyorum, belki gelir. Belki gelir.
Tamam, ben onlarla birlikte versiyon falan videosu çekeceğim de.
Olur.
Ne zaman çekerim? Başka zaman. Belki yarın çekerim.
Hayır, yarın asla. Oha, ne yaptım ben? Anne! Of ya, ben malım ya. Arkadaşlar özür dilerim ama malım yani gerçekten. Anne! Ya of ya! Gelir misin?
Ya anne bir gel ya. Anne ya bir gel.
Sizin özel hizmetçiniz mi var lan?
Ya hayır.
Yani çadırın üst tarafını bozdu.
Anne! Çadırın üst tarafı bozuldu.
Bir dakika.
Anne.
Dur, elini yıkıyor kadın.
Yıkamazsın.
Hamza yıkacak.
Anne hadi çadırın üstü bozuldu.
Kalkar mısın? Bir tane şu.
Nasıl yatıyorsunuz?
Bak yorganlar yastıklar orada.
Ben buraya, Hamza buraya.
Ben buraya.
Tamam, ben buraya. Ben buraya, Hamza buraya dedim ya.
Sen pijamana giyindin mi?
Evet.
Pijamana giyindin.
Giyindim arkadaşlar.
Devam ki.
Sen niye pijamanı giymedin Hamza?
Giyindi ki.
Anne buranın yakınlarında.
Hamza çıkma.
Üstünü niye giymedin Hamza?
Anne giyindim.
Aa, çıkamazsın.
Anne buranın
Üstünü giymemişsin.
Anne veremezsin.
yakınlarında.
Eğlenir.
Tamam al.
Anne buranın.
Anne hayır veremezsin.
Ya teller öyle ya. Al.
Annemin mini tatlı tatlı panduşları.
Anne üstümü giyerken görmesinler.
Çok tatlı, çok. Anne. Ha.
Abla minikten dondur.
Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı.
Abla minikten dondur.
Tamam gözükmüyor.
Hayır. Zaten annemin ayağından bir şey gözükmüyor ki. Çok tatlı. <coughs> Hamza!
Hı.
Gözükmüyorsun.
Çekme abi. Ondan bir şey olmaz. Uyku saati mi?
Tamam, yemekleri yiyoruz, uyuyoruz.
Azıcık bir şey yiyelim annem.
Hayır, yemekleri yiyoruz.
Arkadaşlar şimdi yemekleri yemeye geçtik.
Yemekleri de burada yiyeceğiz ve sonra uyuyacağız.
Hayır.
Ben yemek getirmedim.
Gofretini getirdin mi?
Ben bir tek bunu getirdim.
Ben Hamza'yla bir şey paylaşmak istedim arkadaşlar.
Ne?
Kabul ediyor musun? Al. Senin. Çok üzüldüm ama yemeği yapalım. Ah. <coughs> Küçük finger senin.
Yok ol. Hayır.
Açlıktan olur yoksa arkadaşlar.
Ölmem, ben dayanıklıyım.
Acıkırsın. Anlamazsın, acıkırsın. Çok acıkırsın.
Bu beni doyuracak zaten.
O seni doyuracak.
Hı.
Ama sen okulda beslenmeni bitirip öbürleri beslenmesi, öbür arkadaşının beslenmesini bitirerek de doymayan çocuksun lan.
Evet. Ama geçen sene çok pis yemek yedim ya. Nasıl yedim? Beslenme bitirdim, doymadım. Arkadaşımın beslenmesiyle birlikte yedim, doymadım. Arkadaşımın diğer beslenmesiyle yedim, doymadım ve güvenlik abla bana bir tane kuru yemiş verdi. Onu verdi. Onunla da doymadım. Sonra gittim meyve suyumu içtim. Onunla da doymadım.
Ha.
Sonra bir tane kuru ekmek falan aradım arkadaşlarımdan. Hepsinden bir tane birisinden buldum. Sonra ondan istedim. Birazcık doydum. Sonra bir tane kuru bir ekmek daha parçası daha yeseydim doyacaktım. Tamam alayım be. Canım çok.
Hayır Hamza.
Bunu sana verdi.
Bunu ben verdim işte. Mis kokuyor. Daha istemem ama vermem. Arkadaşlar bütün yemeğimi yedi ya. Yok bir daha da bundan da ye. İşte.
Tamam. İstiyorum. <laughs>
Bunları yedikten sonra uyuyacağız arkadaşlar. Video birazcık kısa sürdü.
İkisi 17 18 dakikadır videodayız. Niye hızlı geçti?
Gerçekten ha. Ama burada bunun yüklenmesini bekleyeceğim. Yükleyip bu çadırda kalma videomuzu izleyerek yapacağız.
Ne şarjı az.
Ne?
Şarjı az.
Hamza bunu yükleyeceğim ya. Yükledikten sonra yüklenmesini bekleyeceğim.
Ha.
Yüklendiği gibi oradan açacağım.
Bakın. Bunun kafa gitti. Gitti daha uzağa. Arkadaşlar bunun kafa Adana'ya seyahate gitti.
Tamam.
Aç ağzını. Aç ağzını, telefonu yeme ama. Hop, Hamza da yesin bir tane. Aç ağzını Hamza. <laughs> Nasıl şey be, kalem tıraş. <laughs> Kalem tıraş Hamza. Çok yakında sinemalarda.
Ha, istemiyorum.
<laughs> Alırsın.
Oluyor.
Hayır.
Ye.
Yemem.
Koyayım oğlum.
Ya Hamza.
Arkadaşlar yarın 1000.1000 deprem olacakmış.
Bunda 10.10 yok.
Evet.
Evet, çaresizlik katılma. <laughs> Baba. Böyle yaparsa ne olacak biliyor musun? Bir sıkılacak bu. Böyle la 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 gidecek.
Ya gerizekalı mı? Ma. Ma dedim, ma dedim. Ya.
Anladım, ben anlamını devamını biliyorum.
Ma dedim. Senin ağzınız.
Mardin mi demek istemiştin?
Evet. Sen şimdi. A. Ay. Sen şimdi Allah. Ya kafayı mı yedin?
Geldim. Yedim.
Anne peçete getir.
Sessizlik. Bugün Hamza tam bir mal. Anne.
Döktün mü?
Bu döktü. O da benim. Ver bunu da. Ya hak. Ha, doğru aldı.
Annen öyle bir ateşim var ki.
Soda ister misin?
Peçeteyi döktüm.
E sen gerizekalısın.
Peçeteyi döktüm zaten. Yanlışlıkla oldu hem.
Bunları nereye koyacağız? Aa, benim bir fikrim var. Yıkamadığımız için buraya sıkalım.
Aa.
Hayır, israfı sevmeyiz. Tamam şimdi yürü. Yürü. Hadi bunlar daha fazla vardı. Ne oldu onlara?
Direkt kare hali vardı.
Ne oldu ona?
Ve hepsini, birçoğu İnegöl'de kaldı.
Evet ya.
Yarısı İnegöl'ün arka peteğinde kaldı. Yapıştılar, çıkmıyorlar.
Evet. Yine özledim.
Arkadaşlar bu bitimi ne yapıyoruz tabii ki de?
Yiyoruz.
Hayır, buraya atıyoruz.
Niye benim içime atıyorsun?
Aa, buradan mı atacağım?
Evet.
Nasıl alacağım şimdi?
Gidip alacaksın, umurumda değil.
Hayır, yürü git deneyim.
Ay sen niye buraya geldin bakayım? Senin yerin burası mı?
Arkadaşlar şimdi ben uyuyorum.
Dur. Siz niye böyle oldunuz? Bak. Senin yerin burası. Sen şuraya.
Arkadaşlar bugün uyuyacağız. Ablam videoyu yükleyecek.
Sen.
Televizyonunu açacağız.
Hamza normalde bizim videolarımızı izlemeyi sevmiyor.
Ama
Bizi sevmiyor yani izlemeyi. Ya.
biz neredeyse uzun bir video çekiyoruz şu an. Şu an
Hamza nasıl bizi izlemeyi sevmiyor ya?
yok şey, senin tek videoların. Benim olduğum videoları seviyorum bir tek.
Hamza.
Hı.
Sen beni sevmiyor mu?
Çöpümüzü dağıtıyoruz ama geriye dağıt.
Öyle arkadaşlar çünkü.
Çıkma. Çıkmadan ağzına sıçayım.
Neden? He ama.
Pis oldu ya. Oh be.
Çekmiyor.
Oy! Abla buradan bakarak masama atmışım.
Yemin et.
Yeminle.
Basketçi kardeşim benim ya. Basketçime dayak manyağı kardeşim.
Ben videomu basketçi olmayacağım. Futbolcu olacağım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın.